Selam herkese. Potsdamer'da açıyoruz bugünkü videoyu. Potsdamer Platz'tayız Berlin'de. Buradan metroya bineceğiz. Metroyla Müze Adası'na gidiyoruz. Müze Adası'nda bugün Altes Museum'u göreceğiz. Evet, şimdi arkamda görmüş olduğunuz bina Berlin Humboldt Forum olarak geçiyor. Daha önceden aslında İkinci Dünya Savaşı'nda tabii ki çok hasar görüyor ama öncesinde Prusya krallarının ve Alman İmparatorluğu'nun krallarının bulunduğu saray burası arkadaşlar. 15. yüzyılda yapılıyor ve sonrasında işte günümüze kadar tutuluyor. Tabii çok defalar renove edilmesi gerekiyor, özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Ama böyle görkemli bir girişi var. Şimdi birazdan içinden geçip oradan karşıdaki müze adasına gideceğiz. İlginç tarihi resimler de var. Burada etkinlikler düzenleniyor vesaire. Hemen arkada Berliner Dom'u görüyoruz arkadaşlar. Burası da sarayın iç bölgesi. Tabii dediğim gibi burası tamamen şu anda turistik ve etkinliklere ayrılmış. Ama 15. yüzyıldan itibaren çok uzun süreler Berlin krallarının, Alman krallarının ve Prusya krallarının yaşadığı, ikamet ettiği alan burası arkadaşlar. Evet, sarayın tam çıkışından gördüğünüz gibi bütün tarihi mekanların olduğu kısma geliyoruz. Hemen şurada da TV Tower'ı görmek mümkün. Şöyle gidersek aslında şu tarafta karşıda Brandenburger Tor var. Buradan iyi bir yürüyüş alanı. Berlin'i ziyaret etmek yakın zamanda isteyenler için şu yolu devam edildiğinde Brandenburger Tor. Burası müze adası, Dom ve hemen arkada da sarayı görmek mümkün. Sanırım oldukça iyi bir rota. Şimdi adaya doğru gidelim, oradan devam edeceğiz. Evet, şimdi müze adasına geldik. Arkamda Altes Museum'u görüyorsunuz. Birazdan içine gireceğiz. Berlin'in en eski müzesi burası. 19. yüzyılın başlarında, 1800'lerin başlarında yapılıyor. İkinci Dünya Savaşı'na kadar orijinal şekliyle kalıyor. O zaman Berlin'in tamamında olduğu gibi burası da oldukça büyük bir tahribata uğruyor. Ama sonrasında renove ediliyor ve günümüzde ziyarete açık. 12 euro karşılığında indirim olmadan ziyaret edebilirsiniz. Evet, bu arada ufak bir bilgi verelim. Eğer müze ziyaret etmeyi seviyorsanız ve Berlin'e kısa zamanda gezi düzenlemeyi düşünüyorsanız her ayın ilk pazar günü bütün müzeler, aslında devlet müzelerinin tamamı ücretsiz. Tam 7 gün öncesinde bütün devlet müzelerine, web sitelerine girip online bilet alabilirsiniz. Sonrasında bütün gün boyunca, bütün pazar günü boyunca bütün müzeleri ücretsiz gezebiliyorsunuz. Evet, müzeye girmeden önce günün ikinci ve daha önemli bir Tipi de Berlin'de yaşayanlar için gelsin. Eğer Berlin'de yaşıyorsanız bu kartla Berlin'deki müzelere, yani devlet müzelerinin tamamına bir yıl boyunca 25 euro karşılığında girebiliyorsunuz. Sadece kısıtlı zaman diliminde. Yani mesela bugün saat 11 ile 13 arasında, hafta sonları yani 11 ile 13 arasındaki bütün devlet müzelerine girmek mümkün. Tabii sonrasında istediğiniz kadar kalabiliyorsunuz. Sadece sınır giriş saatlerine dikkat etmeniz gerekiyor. Hafta içi de mümkün. Evet, 25 euro oldukça iyi. Eğer müzeye gezmeyi seviyorsanız bence oldukça iyi bir seçenek. Şimdi müzeye giriyoruz. Görüşmek üzere. Evet, Roma dönemine ait birçok heykeli gördüğümüz alan burası.
Bu bölümde de Roma İmparatorlarının heykelleri var. Burada Marcus Aurelius'un heykeli. Aurelius'un başka bir heykeli. Evet, genellikle müze iki bölümden oluşuyordu. Bir bölümünde Yunan antik dönemine ait eserleri, ikinci döneminde de Roma dönemine ait antik eserleri gördük. Bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.